Geçelim bir sonraki hissemize, Türk Hava Yolları'na bakıyoruz. Evet. Türk Hava Yolları bugün ulaştırma endeksi çok güzel hareket etti. %4.57 prim yaptı arkadaşlar ulaştırma endeksi. Tabi bunda en büyük pay Türk Hava Yolları'nın. Türk Hava Yolları biraz terste bıraktı herkesi. Nasıl terste bıraktı? Önce 18-15'teki desteği aşamıyormuş gibi yaptı. Böyle bayağı bir değdi o bölgeye, aşamadı. Bugün de üstüne attı. Bakalım yarından itibaren ne olacak? Onu da görmemiz gerekiyor. Rica ederiz Sayın Atacan. Evet, Kayra Çakar hoş geldiniz. Müsait misiniz derken hisse bakıyoruz şu anda. <laughs> Evet, kimmiş arkadaşlar? Manı sahibi Citibank, Deutsche Bank şeklinde devam ediyor bu bölge. 834 bin milyon civarında bir para girişi var. Para girişi güzeldi. Kasım ayında %25 prim yaptı. Bakın arkadaşlar, Eylül, Ekim, Kasım 25, 35, 42. Yani son 3 ayda %42 prim yaptı arkadaşlar. Evet Mesut Bey, hayırlısı olsun. Orada yani Songül Hanım'la biz yazıştığımızda demiştim yani stopu beklene de bilir. Çünkü stopu o esnada gördüm ben, hatırlamıyorum ama 18-15'i de aşamıyordu. Sizin yapacağınız bir şey yok. Giden gitsin arkadaşlar. Alta geldiğinde bir daha alırsınız. Başka hisse mi yok yani. Başka hisse alırsınız. Yapacak bir şey yok. Ama en azından siz karla kapattınız. Yani para kazandınız o hisseden. Dolayısıyla ben onun için hiç kendinizi üzmeyin. Onu demek istiyorum. Rahat olun yani. Hisse arkadaşlar son 3 ayda %45 oranında prim, 43 oranında prim yaptı demiştim. Bunun son 3 ayda yaptıktan sonra yıl bazında bakın artıya geçti. Yıllık primi %44'e yükselmiş oldu bu sayede. Bankof güzel topladı arkadaşlar. 66 milyon lot üzerinde Ak Yatırım, TEB, Kredi Suisse şeklinde devam ediyor bu bölge. İş Yatırım, Phillip Capital buralarda biraz satmışlar. Aslında daha önceki check-up'ta da bu bölgeleri gördüğümüz için biraz 18-15'i de aşamayınca acaba tekrardan 16-20 bölgelerine gelecek mi? Endeks de sürekli böyle yukarı doğru atak yapınca insanı biraz işin açıkçası ne yaptı arkadaşlar? Korkuttu. Yani eğer aşağı gelecek olursa yine endeks kağıdıyla birlikte gelir diye düşündük biz de. Fakat bugün herkesi terse yatırdı ki zaten arkadaşlar bugün de negatifti. Birazdan grafikte göreceğiz. PD'si 0.45, FK'sı 4.42, ikisi de uygun. Halka açıklığı %50-55, 50.55. Son çeyrek bilanço karı 6 milyar 232 milyon arkadaşlar. Güzel de kar açıklamıştı Türk Hava Yolları. Evet, görüyorsunuz bugün hatta şöyle ben Türk Hava Yolları'nın bir de saatlik grafiğini açayım size.
Bakın gün başladı. Burada saat 10'daki mum şu, 11'deki. 10'da şurada saat 11'de arkadaşlar açılışın altına geldi. Yani eksi tarafa geldi 11'de ama saat 12'den itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasıyla beraber ulaştırma endeksi bayağı bir yukarı doğru atmış oldu. Bakın saat 12'den sonraki hareketi görüyor musunuz yukarıya doğru? Yani 18.15'i kaç defa deneyip de geçememişti. Bakın ayın 7'sinde pardon 8'inde denedi geçemedi. 9'unda denedi geçemedi. Görüyor musunuz? Saatlik grafik bu. 11'inde denedi geçemedi. 15'inde denedi geçemedi. 18'inde 19'unda denedi geçemedi arkadaşlar ve aşağı geldi. Aşağı geldi. Sonra ne yaptı? Bakın 1, 2, 3, 4 defa deneyip de geçemediği bölgeden sonra acaba 16.22'lere tekrar geliyor mu derken hop ne yaptı arkadaşlar? Tekrardan Türk Hava Yolları 18.15'in üzerine atmış oldu. Evet. Tabii burada neyi takip edeceğiz? Türk Hava Yolları'nda arkadaşlar şu an itibariyle üstte bir direnç takip etmeye gerek yok ama illa diyorsanız şurada zaten bölgemiz net belli. 19.38 bölgesi, 19.40 bölgesi. Hatta bunu da kaydetmiş olalım şöyle. Endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı arkadaşlar son bir ayda şu an bulunduğu bölgede olması gerekiyordu. Aynı birlikte hareket etmişler zaten. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı 17.28 olacaktı fiyatı Türkiye Hava Yolları'nın. Evet. Peki şimdi Türkiye Hava Yolları'nda ne yapacağız? Ona bakalım. Elinde olan arkadaşlar şimdilik akımda kalın. Kar almak için acele etmeyin ama 18-15 bölgesi önemini devam ettiriyor. 18-15'in üzerinde kaldığı sürece şimdilik sorun yok ama 18-15'i kıracak olursa arkadaşlar bu defa 16-22'ler başta olmak üzere aşağı doğru negatif bir süreç başlayabilir ki endeks biliyorsunuz 1800 hedef seviyesiydi. Orta vade hedef seviyesiydi ve hızlı geldi o bölgeye. Endeksi de bu bölgeye getiren hisselerden bir tanesi de biliyorsunuz arkadaşlar kim? Türk Hava Yolları. Yani 3 ayda %43 oranda prim yapmış. Endeks de %20'ye yakın prim yaptı değil mi? Üzerinde hatta %25 hatta %30 civarında prim yaptı endekste. Geçen hafta anlatmıştım. Evet. 18-15'i takip edelim lütfen. Üstte de 19-38 bölgemiz var.
8, 19.40 bölgemiz var diyelim. Bu bölgelere kadar hareket olabilir. Fakat artık buradan itibaren bir düşüş olacaksa ben çok fazla düşmesini beklemem artık Türkiye Hava Yolları'nın. Yani birileri hocam bu tekrar 11-12'lere gelsin de biz bunu alalım diyorsa kısa vadede çok zannetmiyorum arkadaşlar. O bir fırsattı. Bunu o zamanlar konuştuk. Analizini de yaparken söyledik. 12'li bölgeler, 13'lü bölgeler, 11'li bölgeler. O fırsat kaçtı arkadaşlar. Gitti yani. Ben tekrar da o bölgeleri çok fazla zannetmiyorum göreceğini. Belki 16-22, belki 15'in az altı, 14.84 bu bölgeler arkadaşlar. Onun altına, çünkü Türk Hava Yolları'nın ben orta vadedeki hedefinin 25'ler, 30'lar, 35'ler olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle çok fazla aşağı geleceği kanaatinde değilim. Elinde olan arkadaşlar 18-15'i takip etsinler lütfen. Elinde olmayanlar bu bölgeden girişlerde de 18-15 stoplu veya kademeli alımlı takip edebilirler. Tabii ki söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Türkiye Hava Yolları ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.